Dostlar, canlar, selamlar. PopGames TV ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan, kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün kanalımızda yeni bir seriye başlıyoruz dostlarım. Kapak fotoğrafından ve oyun isminden anlayacağınız üzere Tomb Raider serisine başlıyoruz dostlar. Bu oyun Square Enix tarafından dağıtımcılığı üstlenmiş bir oyundur. Aslına bakarsanız Tomb Raider'ı zaten bilmeyenimiz de yok. Yakın tarihte bu oyunun bir filmi çıktı. Ve bu oyunun şu anda oynayacağımız oyunun konusuyla aslına bakarsanız o çıkan filmin konusu birebir aynı. Ama spoiler vermemek adına ben size bir şey söylemeyeceğim. Ama lütfen o filmi izleyin. Güzel bir film. Lara Croft, hani Lara Croft'u anlatıyor vesaire falan. Angelina Jolie'nin oynadığı film değil bu arada, söyleyeyim. Yeni çıktı. Bu sene çıktı Tomb Raider diye. İzlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum dostlarım. Çok fazla lafı uzatmadan arkadaşlar oyuna başlayalım. Full DLC aldım. Bu oyunu full DLC aldım. Kıyafet, silah, artık ne varsa aldım. Bakalım bize oyun ne sunacak. Daha önceden oynama fırsatım olmadı. Birinci oyunu aldım. İkinci oyunu aldım. Üçüncü oyunu aldım. Bakalım ne olacak. Evet. Yeni kayıt oluşturacağız dostlar. Sizlerden ricam bu seride bana eşlik etmeniz, videoyu beğenip kanala abone olmanız ve diğer videolarımı da izleyin. Kanalda çok güzel seriler de var. Bu tarz seriler de var kanalda. Macera, aksiyon içerikli, uzun sürecek oyunların bulunduğu, hikayesi uzun süren oyunların bulunduğu serilerim de var kanalda. Sizlerden ricam kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını lütfen tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Ayrıca gördüğünüz üzere Türkçe içerik yaptım oyunu. Türkçe altyazı olacak ve oyunun menüsü falan Türkçe ve yazılar mazılar Türkçe altyazı olacak. Hani izlediğimizi ve ne oynadığımızı anlayalım diye dostlar. Neyse dostlar, çok fazla lafı uzatmayayım. 2013 yılı yapımı yeni yeni yapımlardan hani olan Tomb Raider serisine hoş geldiniz dostlarım. Ümit ediyorum bizler için güzel ve keyifli bir seri olur arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. Keyifli seyirler dilerim. Zor bozar. Kolay çok kolay olur. Normal ideal. Keyifli seyirler.
A famous explorer once said, "The extraordinary is in what we do, not who we are."
Vay be, olaya bak.
I'd finally set out to make my mark.
Çok güzel olacak inşallah. Oyun oynamayı seviyorum ya.
Adventure.
Eskiden bilgisayarım olmadığı için hiç oyun oynayamazdım.
But instead, adventure.
Arka plandan anlayacağınız üzere arkadaşlar şu an yazlıktayım. Evde değilim. Fırsat buldukça çekiyorum.
Hani sırf kanalda videosuz kalmayalım diye ben de fırsat buldukça işte böyle seriler çekiyorum. Yani yazlıkta bir 2-3 ay kalacağım için bayağı böyle bir seri birikecek döndüğüm zaman.
Moment when life flashes before us, we find something.
Abi Türkçe altyazı ne güzel işte ya.
Something that keeps us going. Something that pushes us.
Abi gemi ortadan ikiye ayrılmış. Bakalım grafikleri nasıl. Hiç deneyimleme şansım olmadı. Ama bu üçlemeyi övüyorlar. Yani müthiş değilmiş ama kötü de değilmiş yani. Eskiden Tomb Raider'ın muadili PlayStation'da şeydi biliyorsunuz. Uncharted'tı. Uncharted bilgisayarda olmadığı için Tomb Raider oynuyorduk. Uncharted PC'ye geldi. O da kanalımızda var ayrıca arkadaşlar. İzlemenizi öneririm. Dur bakayım nasıl. Şu anda olayın içerisindeyiz yani. Sanırım gemimiz ikiye ayrılıyor. Biz de bir adadayız.
Hello! Put some pressure on it.
We got come on. Another I knew this would happen.
We've got wounded people. Come on, Doctor. Help us out here.
Where the hell are we? No sign of Brock and Lara.
Fırtınadan ses duyulmuyor ki. Ne oldu lan öyle? Evet, Square Enix yapımı. Ve bir Crystal Dynamic olması lazım. Ne oluyor lan? Evet, buradan çevirmen arkadaşımız Cem Filiz'e de ayrıca teşekkür ederiz. Bu güzel oyunda bize çeviriyi sunduğu için. Şimdi arkadaşlar bende joystick var ama klavye mouse'la oynayayım diyorum ya ben bunu. Bir deneyelim. Bakarsınız diğer bölüm joystick'e geçebilirim duruma göre. Şimdi ben uzun süren serileri seviyorum. Macera oyunlarını çok severim ben. Şimdi biz neredeyiz abi?
Help! Jonah!
Bir dakika.
Reyes!
Aa, WASD şu anda. Şu anda 55 FPS alıyoruz.
Get down.
Anam anam diyeyim, ne oluyor lan?
I can't die like this.
Dur canım bekle bir dakika. Bu sefer buraya mı gideceğiz?
It's gonna hurt.
Dur bir dakika dur kızcağım dur. Biraz hızlanalım abi. İnvelenme al bakalım. Hayır hayır ben yapmadım, ben yapmadım, ben yapmadım. Ne diyorsun? E harfine basıyorum şu anda. E'ye bas diyor. Hocam ne oluyor? Şu an kontrol bende. Şimdi hani mağara içerisindeki grafiklere bakarsam öyle çok üst düzey tabii ki de değil ama günümüz teknolojisine göre burada biz macerasını, konusunu oynayacağız. Tomb Raider yani neticede. Bu yerde ne böyle?
What happened to you?
O da bilmiyor ki onun ne olduğunu. Hatun kişi. Yürü. Dur.
Dodge.
Bu ne? Yakılabilir bariyer. Bir dakika. E'ye bas al. He, meşale.
Oh, that was loud.
E'ye de bas yak diyor. Ha. Basılı tutacağız. Tamam. O ibre dolana kadar arkadaşlar basılı tutacağız. Bakayım bir dakika. Vallahi full DLC aldım 3 oyunu da. Yani bu oyun bitince Tomb Raider 1, Tomb Raider 2, Tomb Raider 3 kanalda olacak arkadaşlar. Kısmetse. Niyetim o yönde.
No, he must have heard.
O sönmüş olması lazım.
Damn it.
Yeni bir dakika. Hayatta kalma içgüdüsü. Q'ya bas diyor. Ha. Tamam önce bir dakika önce şunu yak bakayım yeniden. Suya girdi çünkü bu. Ne oluyor lan? Gerilim verme. Yak bakayım onu. O patlayacak hocam. Varil var la orada. Tam düşündüğüm gibi oldu hocam. Patladı canım benim. Yürü. Yürü hocam. Bence artık çıkmaya başla. Laracım çıkmaya başla. Artık ne oluyor lan? Hayır. Hayvan oğlu hayvan. Hayır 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 hayır. Direnmeyi kes lan şerefsiz evladı.
Oh, that was close.
Ne yardımı lan? Yakaladınız mı Tutankamon? Demin de kafama vuran sendin değil mi canım?
Just keep moving.
Ne oldu? Hani yardım ediyordun? Şerefsiz evladı. Ha canım ha. Yardım etmeye çalışıyormuş. Bir dakika. Kontrol ayarları. Oynanış ayarları. Ortam diyalog sesini açabilirim. Biraz. Diyalog sesi biraz bana az geldi de arkadaşlar. Diğer bölüm bakacağım hani fazla mı geliyor az mı geliyor. Bu bölüm kaydından sonra açıp incelerim. Çıkışı bul.
Oh, not again. Tied.
Bu sefer de fazla oldu ya. Oynanış ayarları. Bir dakika. Oynanış ayarları. Ortam ve diyalog sesi. Müzik sesi. Şöyle bir müzik sesi az olsun da.
Need to find a way out.
Bu ne hocam?
More fire.
Yak bakayım. Hocam ne oluyor böyle?
What kind of contraption is this?
Yak bakayım bunu. Bunu da yakıyor muyuz hocam? Bunu da yak bakayım. Vallahi hocam şu an burada ne yapacağımızı ben pek anlamadım ha. Tövbeler olsun. Sertçe ittir. Allah Allah. Sertçe ittir bakayım. Ne yapacağız hocam burada? Tomb Raider'ın böyle bulmacaları olduğu için arkadaşlar. Bir dakika. Yani böyle yapıp böyle mi yapacağız? Ne yapacağız? Bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Bu yanımızda bizim şey var.
Ha. Ayıktım hocam hadiseyi. Bekle canım benim, dur.
All this stuff's washing over the top.
Dur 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 hocam dur. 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 Bunu biz hızlıca ittireceğiz abi. Şimdi. Patladı. Ama akıntı artacak.
I've got to get out of here.
Akıntı, akıntı, akıntı. Bismillahirrahmanirrahim. Dur canım. Anam anam diyorum ben sana. Çık lan. Laracan çık. Lara çık. La hayır. Tupati may diyorum sana. Lara. Lara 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 Lara. Anam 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 anam. Lara koş. Lara koş. Lara koş hocam. Hatun kişi koş. Hatun, hatun koş hatun. Oh yeah. Oh hadi. Tupati, Tupati may. Hadi. Yırtıl. Hocam ayıp oluyor. Dur. Git bakalım. Lan yine mi sen? Şerefsiz evladı. Şerefsiz evladı. Bak. Ana ayakları koptu ya la. Aa, öldü. Hey. Ha, sağ sol yap dedi. Sonra F'ye bas dedi. Tabii ki şu an ilk defa oynadığım için bu tarz aksaklıklar olabilir canım. Yürü. Dur canım benim. Lan yere git. Son of the bitch. Little bitches. Yere git. Yere git. Ah, ölürsün öyle şerefsiz evladı. İkinciye ölürsün canım. Lara çık. Ormanını yakanın gözü kör olsun Lara çık. Ya halk. Tutun lan. Allah'ın adını verdim, tutun bir şeyler yap. Tut. Hadi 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 koş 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 koş. Koş koş tırman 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 hadi hadi hadi. Anam anam diyorum ben sana. Lan hadi. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Lan o tövbeler olsun. Yürü. Yürü yürü Lara yürü Lara yürü Lara yürü Lara yürü. Lara yürü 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 hadi kızım hadi hadi hadi. You can't do this hadi. Hadi hadi. Ne oldu lan? Yalnız giriş güzeldi. Hakikaten güzeldi giriş. Yani hakikaten aksiyon dolu bir giriş oldu yani gerçekten. Düşen uçak enkazı. Aşağıda sanki bir gemi enkazı görüyorum. Ahşaptan. Aa, hatta full kaynıyor la.
Evet bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Tomb Raider serimize hoş geldiniz dostlarım. Ümit ediyorum güzel bir seri olur. Yani kontrol bizde. Yani grafikler o kadar da, yani tamam dediğim gibi yeni jenerasyon değil tabii ki ama yani üzmez. Nereden gideceğiz? Buradan yok. Buradan gidiş yok. Tamam dur. Dur bakayım. Burası Yamatai Adası mıydı ya? Öyle, ya filmde öyleydi. Buranın adı Yamatai Adası'ydı.
The lifeboat! Where are they? They must have gone inland.
Hayatta kalanlara dair kazazedelerin izini bul. Ha bir dakika dur.
Okay, take it slow.
Aynen, take it slow canım benim. Bak kontrolü bana ver. Bana ver kontrolü. Vallahi bende. Bak. Vallahi kontrol bende. Dur bir dakika. Yavaş. Yavaş. Ablacım yavaş. Sola gel hafif hafif. Tamam fazla sol yaptım. Hayır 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 hayır. Oh my god, shit. Yürü. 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 Yürü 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 ablacım. Güzel. Bura okey. Bakayım bir dakika. Evet deniz şu an bayağı kabarmış durumda. Bizim geldiğimiz gemi nerede? O ikiye ayrıldı, battı. Aman diyorum, hadi bakalım. Dur lan.
Huh?
Oğlum filmdeki uçak lan. Ana. Abi bu filmi yapanlar bu oyundan esinlenmiş zaten, söylüyorlardı.
I can do this.
Tutun lan, tutun. Hatun tutun. Ha böyle yaparak atlayabilirsin yukarı diyor. Atla canım benim. Atla. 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 Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi hadi. Ha buralar tutun. Buralar parkur şu anda dinamiğini gösteriyor arkadaşlar bize. Aman diyorum bak. Aman tanrım dedim canım benim. Lan giyotin. Tövbe bismillah. Vay arkadaş olayı kesti. Ha XP aldık. Dur canım. Dur Laracık dur.
Uncharted'daki muhabbetler. Burada da bir uçak kalıntısı var ha.
Sam's pack.
Sam'in çantası. Yani FPS değerleri şu an güzel ya.
Sam! They must have come this way.
Özellikle Crysis'in remaster serilerinde arkadaşlar optimizasyon sorunları var. Bayağı sıkıntı çektim oynarken. Umarım aynı sorunlar Tomb Raider'da yoktur.
Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them.
Şimdi kayıp arkadaşlarımızı bulacağız her şeyden önce. Şöyle buna basarak gideceğimiz yerde şöyle sarı turuncu tarzı bir ışık yanıyor. Yürü bakayım.
Okay.
Az kaldı gidiyordum ha. Aman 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 aman. Bir dakika. Bu benden kaynaklı mı oldu bu? Bu benden kaynaklı olmadı. Ben bastım, gerekeni yaptım ya. Fırtınadan kalan. Bir dakika. Fırtınadan saklan. Benden kaynaklıydı arkadaşlar. Senaryo geri düştü aşağıya. Abi şu ormanı güzel yansıtmışlar ama ha. O şeyi veriyor. Çömel bakayım. Acaba kaç bölüm sürecek? Ne olacak? Daha bunun ikinci ve üçüncü oyunu da var arkadaşlar.
Looks abandoned.
Terk edilmiş görünüyor. Ama soğuk. Lara'yı ısıtmamız lazım canım benim.
Is anyone listening? Please respond.
Vallahi Lara titriyor bildiğin. Filmdeki Lara'yı çok güzel yapmışlar ya. Çok doğru bir karakter seçmişler Lara'yı. Filmdeki Lara'da. Bu da benziyor yani. Hani Angelina Jolie'ye lafımız yok. Hani de. Yani filmdeki daha böyle bir hakikaten Lara Croft yani. Bu karakterler birebir uyuyor. Ha, tek bir tane var. Dikkat et. Aman diyorum. Güzel tutuştu. Ha sinyal.
Kamera bulmuştuk aynen. Aç bakayım kamerayı, görüntüyü. Açsana kız.
Here's the soon-to-be world famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
Ha, Sam kız bu arada.
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
Ha, Sam de bu. Yamatai krallığını arıyormuşuz. Bak mesela videoda söylüyor.
This is serious. Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay?
Okay, okay. And Sam, thanks.
She's not always this serious, you know?
Evet, Sam bu. Ha, ekip bunlar.
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara? It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
Reyes.
That's precisely why we should push east, not west.
Şu an burada karakterleri tanıyoruz galiba.
No one believes Yamatai.
Aynen, şu an burada karakterleri gösteriyor.
No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it.
Yamatai'nin o kadar doğru kitap.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
Yamatai'den bahsediyor.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr.
Aynen. Bak burada adadan bahsediyorlar ha.
Whitman.
Bu Doktor Whitman dediği bu.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a TV crew behind you?
Got 30 years experience, 2 PhDs, one in East Asian history.
Ha, bu da Grim.
So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm?
Ship, Dr. Whitman. It's a ship. Don't need a PhD to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
Grafiklere takılmıyorum ya. Grafikler yani senaryosuna bakacağım.
That's where we need to go.
Grafikler öyle çok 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 kötü oynanmayacak kadar kötü değil
I'd follow you almost anywhere, but the place is
Bad storms, more like, makes a potato trumpet look like Disney World.
bence. Gayet ideal yani.
Sign me up.
Daha iyi grafikler var evet.
Stories about Queen Himiko say she could summon storms.
Aha, Himiko.
Myths are usually based on some level of truth.
Yamatai adasında Himiko diye bir şey arıyoruz.
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Ejder üçgeni.
Oh, don't tell me you're seriously.
Enough!
Ben onu şeytan üçgeni olarak kafamda çevirmiştim ama.
Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle.
Manyak mısınız lan?
Adam bizi destekledi. Daha doğrusu bizi değil, Lara'yı. Hatun kişi. Aha, yağmur dindi.
I can't just sit here. I've got to find something to eat.
Evet. Dostlarım, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm tam da bu noktadan Tomb Raider serimiz devam ediyor olacak dostlar. Bu bölüm biraz hani benim de ses ve diğer ayarları kontrol etmem için çektiğim bir bölüm ama oyuna devam edeceğim tabii ki. Bir de aynı zamanda bir hani giriş bölümü olsun istedim. Kısa kısa olması mahiyetinde. Kaldığımız yerden tam da bu noktadan yeni serimiz Tomb Raider devam ediyor olacak dostlar. Sizlerden ricam bu ve bu tarz yeni içeriklerin kanalda bulunmasını istiyorsanız dostlarım kanala abone olup videoyu beğenip lütfen ve lütfen bildirim çanını tüm olarak aktif etmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'e kalın dostlarım. Bir sonraki yeni bölüm Tomb Raider'da görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.